Merhaba arkadaşlar, Ortak İş YouTube kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekimi yaptıktan sonra ektiğimiz havuçlar ve pancarlar büyüdü. Ve bu süreçte yeni mallarımız gördü. Ve şu anda fiyatlarımız da gayet iyi. Havucun fiyatı 1617 olması lazım. Hatta gördüğünüz gibi daha 148 bin havucumuz, bir de 63 bin pancarımız var işlenmedik olan. Fiyatlara geldiğimizde ise konserve pancar 1604, havuç da 1618 olmuş hatta. Yani maksimumdan bile fazla şu anda. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey var. 54 havuç, 54'te pancar olması lazım. Ve şu anda bunları satacağız. Ülker, istersen bu sefer satışı sen yap.
Al bakalım.
Normalde dur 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 düştü düştü düştü, biricik düştü.
Abi bu tren,
Neye düştü bunlar be diyeceğim.
bu tren başka değil miydi o?
Ha?
Abi ne bileyim.
Bunlar tutmamış bak 3 tane. En ileri konulanları tutmuyor. 3 tane de geçen sefer gene düştü diye yerde dur şimdi. Anasını ağzı. Öbür tarafına çıktı. Bir dakika bekle. Uzaldayım şunları da. Gene düşmesinler orayı. Öbür tarafına attı bile olduğundan da. Sen nerede gördün mü? De düşüyle bunlar. En ileri konulan 3 tanesi düşüyor. Geçen sefer de sattınan trenden atiye bizi yerde 3 tane kaldı dediydim ya, de gene aynısı olacağı diye de gördük.
Ne diyor?
Bunları yükleyen. Bu traktörün de gumaları bir geniş, kendisi de geniş yaklaşamıyor adetine. Ha, bağla. Bağla, tamam, hazır, bağlandı hepsi.
Hazır mı?
Yürü bakalım.
Bu tren sanki başka o yeşil tren vardı mı oyunda?
Bu haritaya özel. Öbürsü başkaydı.
Bakalım kaç para gelecek.
Baksan paraya da ihtiyacımız var. 9.000 paramız kaldı.
Vay bayağı iste para gelecek bence.
Evet.
Uf, gene bak çok çok fırladı. O yana bu yana.
Ya iki tanesi gene fırladı.
De geleyim ben bir de bok olacağım bile artık da satmayacağız. Bu sefer satmayacak da toptan fiyat geliyor. 300 beygirlik traktörü Kolka'da şey durduran bak. O onun içinden geçsin lazım.
Lan için bağlamıyor.
Bu arada
Jones
ne dedim?
için bağlamıyor. O kadar gelme karşılaşacağız ama.
Bir paletten 300 230 geliyor. Şey 300 diyeyim. 3236.
E neyse. Ulan çok şey düştü bende.
Tamam. Şimdi eve toplanalım. Makinemizi kiralayalım ve biçme işlemlerine başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fakat şöyle bir aksilik oldu. Bu videonun başında çekettiğimizde gördüğünüz gibi satış yaptık. Ve ekim falan biçmeye başladıydık. Fakat o biçtiğimiz videolarda bir problem oluşmuş. Sadece siyah ekran var. Biz bu süreçte o tarlaları biçtik. Şu çorba fabrikasını kurduk. Hatta o da vardı videoda ama maalesef videoyu çekemediğimiz için kayboldu. Bu da bildiğiniz konserve zatı, paletlerinde de pek görülecek bir şey yok. Bu ne? De bu yabani havuç çorba zatı çok uyulu çünkü birinci ondan biçtiydik. Havuç çorbası, bir de pancar, bir de üçlü çorba var. Göstereyim size. Tam olarak tarlalardan çıkan şeyler ne kadardı? 240 bin yabani havuç çıktı. 140 bin havuç.
120 binde sanırım pancar çıktıydı. Zaten hepsini bu fabrikaya koyduk yeni olduğu için. Buna koymadık zaten, çoku bitti, sadece havuç kaldı birazcık. Şu anda da biçtikten sonra tarlalarımızı sürdük ve kanola ektik. Şu anda da büyüyor. Şununla ektik, ekicimiz vardı bilirsiniz. Ön ağırlığı kaldır, zorlayı traktörü gitmiş sonra. Yeni bir puluk aldık. Bu 59 bine. Size göstereyim. Traktörümüz aynı. Bu da bu arada 10.9 saatte. Diğer fiyat da 10 saatte oldu. Ve şurada gördüğünüz biçer döver bir de önündeki kesicisi indirimdeydi. Bunu 150 bine aldık 22,5 saatte. Bu da 34 saatte 25 bine aldık. Fakat bu krediyle alınma çünkü paramız yok. Şimdi fiyatlar ise havuç konservesi, bir de neyi satacağımızı göstereyim size. Konserve havuç şu anda fiyatları 1622, yine trene satacağız. Nisan'da önümüzdeki ay 3 sebzeli çorba satarız. Mayıs'ta da yabani havuç çorbası. Çünkü Ağustos'ta şey biçiği kanola. O ona kadar isteği satılım da acık paramız olsun, kredi borcumuzu ödeyelim. Bir de şeyi alalım. Cips, Adil Cips değil, yağ fabrikası. Çünkü yağ fabrikası alıp yağ üretip de cips yapacağız.
Evet.
Havuç bitmiş, saat topunu da aldı, başka yok.
Bitti mi?
İçinde daha üretilmeye var da hani üretilmişler bitti. O zaman satışa gidelim. Ben alacağım onları hepsini ama acık öbür paletlerden de varmış. 4000 yabani havuç konservesi var. Bir de 6000'de.
Nereye bıçakhaneye gidiyoruz?
Hayır ba, direkt şeye satacağız. Yani tren kiralayacağımızı direkt yanına yaklaştığından alıyor orada onu.
Ay ya.
Uğraşmayalım o trenle fırladığı paletleri. Çünkü çok hızlı gittiğine satın almaya yetiştiremiyor oyun.
Tamam, ot da çıkmadı bu öbür tarlalarda bak. Bunlar isli işlenmişler demek. Zaten iki tarla var. Biz bu kocaman kombayneyle anında süreceğiz onları. Direkt o aşağıdaki Erlengrad'a gidelim. Hani tam karşımızda haritanın en sağında. Nehrin yanı. O arada bilmiyorum olacak mı tutacak mı numara çünkü azıcık zorlu gibi duruyor orası. Deneyeceğiz kendimiz. Daha yakın orası olmazsa gideceğiz öte yukarı. Yani devrilme gene diyeceğim de zaten az.
Hı, gene bellidir. Ya burada bariyer var.
Dur bakalım kaça gideyim ben burada. Ya şimdi bir de tren gelirse çok kötü olacak. Hay arabayım şu. İç kameraya geçtim korktum. Tren sandım. Bu klaviaturayla da çok bedba yavaş giderken ağır dönüyor volan.
Hı, ya şurada bir adam bitti.
Evet arkadaşlar, satışa yaklaşıyız. Böyle bir çakallık deneyiz. Bakalım olacak mı? Hop oldu bak. 77.000.
Ya sağda.
Şimdi sen sat bakalım. Sen gireceğim kıçça.
Sen gir ve. Ben giremem, çıkamayacağım sana.
O da var. 12.000'le bu traktörde var. Bunda böyle gerisi gözüküyor çok kötüdür.
Geri geri geriye gitme yarışması yapıyoruz baksana.
Yapacağınız.
Hazır. 20 bin de buradan geldi. Azıcık ödeme yapalım bakalım. 230 bin borcumuz var.
Kaç?
230 bin.
Hepten sıfır kalmasın bize zaman.
100 bin kaldı.
Tamam.
100 bin borç kaldı bizdedir. Bizde 31 kaldı bize geriye. <laughs> Onu nasıl getirmişim ben tamire bak. Warm, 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 warm. I want you in my room. Ağrı Dağı'nın eteğinde. Bu ne fabrikası, buraya daha da girmedim.
Şimdi ne satacağız?
Ha?
Şimdi ne satacağız?
Şimdi Mayıs'ta satış yapacağız. Biz bence arkadaşlar bu satışların hepsini birer birer göstermeyelim. Ben bunları yazayım bir kağıt kalemle. Biçime başladığımızda kanola biçimine direkt o zaman size ne kadar ne sattığımızı söyleriz.
Gir.
Evet arkadaşlar, satışlarımızı bitirdik. Çok ilginç bir olay oldu. Burası arpa ekiliydi, soldu. Şimdi bir baktık biçildi, hasat edildi diye gibi. Solmuş şeyi nasıl biçti acaba? Tavukları yedirecekler sizi. Neyse, elimizde sadece yabani havuç konservesi bir de yabani havuç çorbası kaldı.
Var bir şey.
Öbürü her şeyi sattık. Ya, havuç çorbası bir de yabani havuç konservesi. Ya, gene dolmuş bunlar bayağı. Çok çabuk şey değil ha. İki sefer oyundan dolu vereyim. Neyse. 230 bin borcumuz vardı, onu ödedik. 450 bin de daha paramız kaldı. Demek ki 780 bin para gelmiş bize.
Bak kaç saatte biçtik biz havucu.
Bayağı uğraştık biz.
Neyse.
Bayağı işlemeye. Parasına değdi mi? Değdi, değmedi. Platinum Edition'la gelen tırlar var. Şu gördüğünüz ele de Mack olan. Fakat bu çok kocaman, bunu biz dönmeyecek diye. Bunlar kodla geliyor. Özel premium bir de şeyi aldığınızda o zaman mıydı? Nasıldı bunlar? Kodları var. Bunların özel diye geçiyor.
Bilmiyorum, biz Platinum oynarken başta yoktu onunla. Sonradan geldi güncellemeyle sürüyor.
Bu 505 beygir oluyor maksimum.
Sen neyse al oraya.
170 bin çok pahalı. Ben tabi Euro Truck'tan kullandığımız ve bildiğimiz şeyi beğendim. Otomatik 90 gidiyor. 750 beygir oluyor ama 200 bize 550'de yetecek bak. Yetmezse güçlendireceğiz.
Bize biliyor.
Teker kurumu bile kalsın. Ufak parçalar bunlar olsun. Hepsinden olsun parçalarına. Koruyucu çerçeveler olsun. Çamurluk Volvo yazsın. Ön montaj o da olsun. Aynalar da bunlar da bunlar. Aha. Oo, çok renkli bir şey olacak. Bu çok güzel oldu bile.
Ha yağmalı bir.
Bir de bir dorse bulalım buna. Uf, bunlar da çok bet bile bu. Yerden dök yani çok yavaş boşaldı ile. Normal damperli kamyon isteyeyim ben. Bunda zat şey sade. 100 bin. Oh, yenildik.
Ha bunu aldın.
Uuu.
Yine hepsi ikisi de kırmızı var.
<laughs> Bu şey turuncu. Çok işte mat bir rengi var. Mat mıdır, metalik midir? Değişik bir adı vardı bu rengin. Azıcık zor yaktı, bir de tıkırtı var motorda. Kazıklamasınlar.
Yok sıkıntı yok onda.
Oo, içi isle. Oo, cam tavan var. Bakacak mı içine? Ana koltukları da dış rengi tarzında boyamış, beğendim. Ha, bak bakalım sen de. Hatta gündüz ledleri var bak.
Bak var.
Globetrotter.
Ulan biz şimdiye kadar oyunda hiç tır kullanmadık ki. Hep bizim kamyon kullandık.
Ya şey kamyonu.
Çok, çok değişik geldi.
Oduncu kamyonu. Vallahi çok lüks, çok şey geldi ama bizim oduncu kamyonu kadar çekip giden bilmem.
Çok ferah çok.
Kabin amortisörleri de oynuyor bak. Ha, pıt pıt ses de var. İyi. Bizimkisinde yok sesimiz. Bağla.
Kaç Ali bu?
Ne öyle yavaş gidiyor bu becem. Bu mu? Bu 59 aladı galiba.
Bu tut. Al bakalım şimdi biçmeye.
Ne ben de içeri döveri getireyim o zaman.
Bir değiştik ya.
Hah, diktik ara dumanı.
Bu çerçeve değiştirdik.
Değiştirdik. Direkt aldık zaten, başka yok.
Ya.
23 saatte. Bu arada bu önündeki kesicisi buna azıcık bir tık büyük gibi duruyor. Ki zaten da öyle. Bunun için olan modeli 12 metrelikti. Bu 13.7 metre, hani ucu ucuna borusu yetiyor zaten. İnşallah çeker.
Onun için almıştık ama indirimlere geldi büyükü. Bize büyüğünü kaptık.
Ya 70 bine kazıklandık küçüğünü alıp da. Normalde biçer döverin önüne takılan kesici topu geride bıraktığı saman izi kadar lazım olsun.